Turu bitirdik. Adamlar bedava kostüm almış ya. Böyle bir şey mi var? Laboratuvar, laboratuvara. Bunu seç. Abi niye oraya gidiyorlar ya? Neyse.
Tür ne?
Klasik. One Bones olsaydı tek kişi Survivor olacaktı. Az kaldı, o geliyormuş zaten.
Ben ölmüştüm.
<laughs>
on tane bear vardı, beş.
Evet arkadaşlar, tur başladı. Biz buralara geçiyoruz. Yine Survivor olduk. Arkadaşlar bildiğim gizli geçide gidiyorum. En çok bildiğim gizli geçit. Evet, çok biliyorum. Gizli
En son ayı gelip öldürmüştü bizi.
Evet. Tabii o videoyu izlediyseniz anlarsınız. Heyecan yaptım lan. Neyse arkadaşlar, biz süre dolana kadar biz burada bekleriz. Bak daha deminki gizli geçidi bulan adam yine burada. Ben burada bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hala ayı bizi yakalayamadı. Hala da gizli geçiddeyiz. Şu adama gıcık oldum. Nerede lan o? Daha demin adam bu gizli geçide girmişti de neyse. Bak şu bak. Sarılı bak gitti mağaraya girdi. Mağara dediğim kanalizasyon. Biz böyle bekleyelim arkadaşlar. Buraları da keseriz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşımla birlikte mağaraya ineceğiz. Bear geliyor. Bear geliyor. Hayır, yakalanacağız. Yakalanacağız abi. Bear geliyor ya. Al işte. Bak sen de geliyorsun. Sen de benim peşimden geliyorsun. İkimiz birlikte öleceğiz. Geliyor. Geliyor. Hayır, beni gebertme. Beni gebertme. Beni gebertme. Benim ne suçum var? Hayır. Hayır, gebertemezsin beni. Beni gebertemezsin. Beni gebertemezsin. Hayır.
Tam sıfır saniye kala öldü.
Ben Bear'ın geldiği yere geri gittim.
Ee, neden? Evet arkadaşlar, yine yine bir tur daha bitirdik. Bu sefer daha fazla kişiyiz, yani kalabalığız. Hangisini seçelim? Sosu seçelim bu sefer. Hep peynir fabrikasını seçiyoruz. Onunla gizem vardı.
Sos ne?
Sos da şey yer aldı. Bir laboratuvarda, farklı bir laboratuvarda geçiyor. Neyse başlıyoruz biz.
Tür yine klasik geldi ya.
Enfeksiyon gelseydi bari. Enfeksiyon gelmesine az kalaydı. Taga da kim?
Ne oldu lan? Yani Survivor'ız arkadaşlar. Biz gizli geçidi bulmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Burası neresi? Ben şuradan geç. Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Bear buradan gelir. Büyük ihtimalle Bear oradan gelecektir. Tahmin ediyorum arkadaşlar. Sakın tahminimi sorgulamayın. Nereden gidiyoruz lan? Buradan mı gidiyoruz? Burası neresi? Burası neresi lan? Bu ne? Key'i mi? Ben ne aldım abi? Abi ben ne aldım?
Anahtar aldın galiba. K yazıyor. Bu ne biçim anahtar ya?
Buraya gidemiyoruz. Ay buraya gidebiliyormuşum. Bu ne lan? Düşmedim. Buraya giremiyorum. Bear kesin buraya biliyordur. Eğer pro'ysa. Allah. Keşke orada kalsaydım. Burası daha güvenli değil. Ee, şuradan gitsek nereye gidiyor? Aa! Bear beni görmedi. Diyecektim ki geberdik. Arkadaşlar El Fatiha. Bizimkileri izleyelim. Bizimkiler ne yapıyor?
Ayı kimmiş?
Aa biz gemideymişiz lan. Laboratuvardaymış lan burası.
Ben diyorum o ses ne?
Su sesiymiş o meğerse.
Bear, Bear kim?
Bizimki. Oğlum Bear bizimki. Ayıcık bomba bizimki olmuş. Ayıcık bomba sen bize mi? Hemen saklanmalıyız. Ayıcık bomba bizi gözetliyormuş. En başından beri bizi gözetliyordu. O yüzden yakalandık belki de. Adamı görmedi çocuk. Adam da intihar etmek için Bear'ın yanına gitti. Ona sarıldı. Mutlu ayıcığım dedi ona. İki saattir yukarıya çık. Oradan gidemiyorsun Bear, ayıcık bombo. Sos var. Ayıcık bombo nereye gidiyor? Ayıcık bombo birisini daha yakaladı. Ayıcık bombo takip ediyor. Ayıcık bombo.
Ayıcık Bombo yere düştü ama ama sorun yok. Evet arkadaşlar, sorun yok, adamı ta- takip etmeye devam ediyor. Adam nedense kaçmadı daha demin. Adam be Ayıcık Bombo'yla dalga geçiyor. O kadar pro ki Ayıcık Bombo'yu şaşırtıyor. Ayıcık Bombo ne yapacağına şaşırdı. Evet, adamı takip ediyor Ayıcık Bombo. Ayıcık Bombo adamı takip ediyor. Nereden gittiğini bulmaya çalışıyor Ayıcık Bombo. Adam buradaymış. Bu kim? Bunu gözetleme. Adam donmuş. Ayıcık Bombo birazdan gelir. Evet, Ayıcık Bombo. Adamın interneti gitti ve geberdi. Ayıcık Bombo. Bunlar gizli geçide girmiş. Neyse, Ayıcık Bombo kazandı.
Ayıcık bomba kazanmadı. Dört kişi vardı.
Aslında evet. Ayıcık Bombo kazandı diyorum ben.
Adamın adı Bear ama Bear olmadı.
Doğru. Adamın adı Bear ama Bear olmadı. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Birazdan başlayacağız. Aynı adam oyuna tekrar girdi lan. Bunlar bunlar kardeş mi yoksa? Üç kişi. Laboratuvar abi.
Arka oda. Laboratuvara zaten girmiştik.
Hayır, Backrooms'a girmek istemiyorum.
Aa, üç tane oy aldı şuradaki.
Ee,
Hadi başka bir şey olsun ya. İnfeksiyon.
enfeksiyon en iyisi. En iyisi. Enfeksiyon geldi.
Ayı kim olursa onun e, onların başı olacak.
Von Bones az kaldı da geliyordu.
Hadi bir ayı olalım da yapak ya. Hadi.
Aa, Cheese Factory haritası.
Ya Survivor gelmiş ya.
Yeni Survivor'ız. Ay, ayıya yakalanayım mı ben?
Yok, yakalanma. O seni bul. Cheese Factory mi?
Evet, Cheese Factory.
Gizli.
Bu adamlar buraya nasıl girmişti?
Bak bak, adamlar, adamları takip et. Adam bak ne yapıyor.
Abi ben çıkamıyorum abi. Abi ben çıkamıyorum. Abi çıkamıyorum ben. Abi çıkamıyorum. Abi Abi iki saat. Abi ne oluyor?
Adam orada.
Adam direkt Bear yakaladı lan. Dur. İkimiz de yakalanacağız var ya en sonunda. Bir başarı elde edemeyeceğiz. Bear nerede? Bear. Ayıcık Bombo nerede? Ayıcık Bombo'yu görmek istiyorum. Ayıcık Bombo.
Şu an kaç tane ayıcık bomba var? Üç tane mi?
Bilmiyoruz ki.
Üç tane oldu. İki tane normal kişi ölmüş. Bir tane de ayı vardı. İnfeksiyon olduğu için üç kişi oldu.
Yakalanayım mı lan bilerek?
Hayır, bence yakalanma. Kaç. Gizli yere gitsene. O çocuklar nasıl almış?
Gizli yere gidemiyorum bak burada burada görünmez şey var ya. Oradan o yüzden gidemiyoruz.
Görünmez şey yer.
Görünmez bariyer. Dört kişi.
E onlar nereden gitti?
Bilmiyorum ki herhalde tam gizemi tam gizemi çö- çözdüler.
Kırık yerden gir.
Aşağı düşersen bitiririm.
Dikkat et. Oha. Ayı değilmiş ya.
Ayıcık bomba şeymiş. Şu ayıcık bomba posteri beni korkutmaya başladı. Burası merdivensiz en tehlikeli yer. Çünkü ayıcık bombalar yukarıya çıkarsa... Elle. Ne burada çok net görünüyor. Dolapların içi görünüyor babacık. E nereye saklanacağım? Bitti abi. Nereye saklanacağım ki? Buradan yukarı çıkarlar ayıcık bombalar. Kesin çıkacaklar zaten. Çıkmaları gerekiyor. Çünkü yukarıya bakmalılar. Arkadaşlar devam ediyoruz. O ne biçim ses agi.
Agi.
Agi. Agi, agi, agi ya. Burası neresi lan?
Bir tane iç de seni bulsun ya. Oh. Oyun bit.
Böyle korsan sesi yapacağım. Çünkü neden olmuyor?
Bir tane daha iç.
O içtim. Hadi içelim, bizi bulsunlar. Bulunmak istiyorum artık.
Bulamazlar, bulamazlarsa da yuh diyeceğim.
Aynen. Şu cam kırıksa bizi bulurlar. He, kırık değil. Önceki turda alt kattaki bir cam kırıktı. Oradan girdi, bizi yakaladı böyle bir. Devam ediyoruz. Bayağı uzun olmuş lan. Ben uzun olmayacak diye düşünmüştüm.
Hiç kimse bulmaca çözmemiş ki. İki kişi kalmış.
Harbi lan.
Arkadaşınla sen kaldın.
Aa.
Aa! Şu an sizi kaç kişi kovalıyor? Dört beş kişi sizi kovalıyor.
<laughs> Çok kötü bir durumdayız. Çok kötü. Abi hala içecek içiyorum. Beni duymadınız mı ya? Bu odaya kimse girmedi bile. Şu ana kadar.
Bir de iki tane Baba Pro oyuncu var.
Aynen. Onlardan birisi benim.
Hani şu gizemi bulanlar var ya, onlar da ayı şu an ama hala seni bulamadı.
Harbi lan.
Yani sen çok Baba Pro bir oyuncusun.
<laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. İki, iki saattir bizi bulamadılar. Arkadaşlar bu son tur. O yüzden o yüzden videoyu bu, bu turdan sonra bitireceğiz. Çünkü bayağı uzun oldu yani. Öbür videolara göre on beş dakika. Arkadaşlar beş saniye kaldı ve tur bitti. Ayı enfeksiyonundan hayatta kaldık. Bu oyun odaya bu odaya kimse girmedi.
Ayı tam yanımda.
Senin.
Burada niye Amerika bayrağı var?
Bu Amerika bayrağını hemen sürpriz yapıyoruz. Arkadaşlar siz orayı görmeyin.
Evet, siz gördünüz. Büyük arkadaşlar son turumuzda oynadık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.